Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikili oyun oynayacağız. Yanımda arkadaşım Beytullah var. Şimdi ikili oynayacağız.
Tamam. İyi, buna tıkla şimdi. İyi, bakalım oyun seçelim. Ne yapalım biliyor musun? Bir tane, evet o tıkla.
Şu olsun. Şu mesela.
Bunu iki kişilik oynayalım. Nasıl bir şey? Parkur şöyle olsun. Bir dakika. Ben bu nasıl oynanıyor şimdi? Bir dakika. Kırmızı mavi. Ben ne yapacağım? Ha böyle. Ha basıyorsun. Tamam Enes, bir dakika yanına geleyim.
Ben de mi sürekli böyle mi basacağız?
Hı. Basılı tutacaksın. <laughs> Aha araba fazla basma. Fazla mantığını anlayamadım ama ya bir tur öndeyim çünkü hile yap. Oo, benim arabayı gördün mü? Güzelmiş aslında ama yani ben fazla beğenmedim. 10 üzerinden kaç verirsin?
Ben az veririm.
Ben 10 üzerinden 4 veririm bu oyuna.
Ben 10 üzerinden 5.
Ya ver, ben sevmedim hiç şuna kanka. Tamam.
Bir de
Şimdi tank oyunu oynayalım. İkilik.
ikili.
Neresi olsun, şurası güzel.
Bir dakika.
Tamam. Mavi benim. Ben bu oyunu biliyorum. Sınırsız mermimiz varsa senin işin bitti. Lan dur, vursana mavili.
Ama ben nereye vuruyorum?
Hadi lan sana ateş edeceğim. Kanka yürümek için basılı tutacağım. Sen bilmiyor musun?
Nereye? Ama biliyorum çok fazla gidiyor.
Bak bas. Şimdi kırmızıya basılı tut. Bas, basılı tut. Bak yürüyorsun. Basılı tut. Bak basılı tut. Mavi izle böyle. Hadi ya kavuşalım. Sınırsız mermi. Aa, bana bir şey oldu lan. Tam bilmiyorum ama ben evet öyle değil mi?
Anladım.
Oo, iyi vurdun aslında, bana geliyorlar. Oo tamam, bu oyunun ben 7 veriyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Çok sevdim.
Tamam arkadaşlar, başka birisi geldi.
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir, özür dileriz. Şimdi ben Enes'i önce, ama ben şimdi buradan şuradan, ama burası çok taş var ya. Kırılmıyor da. Bunun ben bir kere daha oynamıştım Enes bu oyunu, çok güzel. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Enes söylemiyor. Vuracağım vuracağım.
Ya.
Tamam, bu oyununda ben bu oyuna 7 veriyorum. Çok güzel bir oyun.
Ben bu oyuna 6 veriyorum.
Ha ben bir daha başlattım, bir dakika.
Pardon, bir kere daha oynayalım. Gel.
Tamam bir kere daha oynayalım.
Bir dakika şöyle yapalım.
Tamam. Bas. Seni 3-0 yenersem combo gelecek burada.
Oh, ben yendim.
Aa, tamam ama daha devam olmasın. Çünkü 3 kere yendim zaten. Çıkalım.
Aynen.
Ne oyun oynayalım biliyor musun? Bak bu oyun çok güzel. Sen biliyor musun? Ben bilmiyorum. Bak şimdi sen top gelecek. Tamam mı? Bak mavi dokunun, o topa vuracağım, benim kaleme gelecek. Ben de senin buraya gol atmaya çalışacağım. Bir kere basınca üstte alta. Anladın mı? Ben bu oyunu oynamıştım önceden.
Hayır hayır.
Yes.
1-0.
Güzel.
3'te bitiyor zaten galiba oyun ya da 2'de. Tam bilmiyorum.
Ah.
Oo, oradan yedin lan, şansa bak.
Aynen direkt oradan yedim.
Oyundan yedin ya, o kadar ki yani.
Oha çok iyiydi. Tam ucuyla kurtardım.
Bu bende. Gol. <laughs> Oo, fake atmıştı aslında oyun. Ses çok güzel değil mi? Bir de her çarptığı yerinde ışık çıkarıyor ya.
Evet.
Çok güzel. Hadi gol. Ah be. 1-1. Hayır hayır hayır.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi. Çok... Oo, ah. Dur dur dur. Oo, bir an. Oo. Hayır, çok hızlandı.
<laughs> Ah.
Vur lan. Hayır, çok son anda.
Ah.
Oo, nasıl attım?
Çok iyiydi bu.
Bu oyunu çok sevdim. Bir el daha atarız.
Aynen.
Ama biraz fazla uzun sürüyor çünkü ikimiz de iyi oynuyoruz. Hayır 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 ama tuş takılı kaldı ya.
Çok güzel. 2-2. Acaba kaçta bitecek?
Sana göre her şey güzel. Gol.
Değil kanka.
İzle golümü. Oo, 3-0 winner. Bir el daha ama.
Tamam. Bir el daha. Ben bu oyuna 10 üzerinden 8 veriyorum şu an.
Ben puanımı en son söyleyeceğim. Ona göre oyun bana nasıl yaparsa, nasıl yenersen filan onlara göre. Arkadaşlar ben maviyim, Enes kırmızı.
Evet.
Her oyunda bunu söyleyelim bence, yoksa karışıklık olmaz. Ama zaten ben yendim deyince anlarsınız ama yine söyleyelim.
Hadi be.
Başlattım. Enes'e geldi.
Arkadaşlar şu an binanın içine çekiyoruz. Çok değişik.
Evet. <laughs> Ama çok amaçlı video çekimi. Lan dur.
Ah, oha.
Son anda. Son anda.
Hadi be.
Oo, son anda aldım.
2-0.
3'te bitiyor Enes. Daha hiçbir şey belli değil.
Evet.
Zaten bir golünü bottan yedin. Yani oyunun başlattığı gibi yedin. Nasıl bir lezzetlikti ben de bilmiyorum ama. Gol. Tam. Oha, nasıl tutuyorsun ya?
Ben tutarım.
Ya tutarsın tutarsın. Şimdi 2-0 hala tutarım diyor.
2-1.
Ya ağzım kaydı. <laughs> Cümleye bak ya, ağzım kaydı.
Ah!
<laughs> Arkadaşlar ben bu oyuna 10 üzerinden 8 veriyorum.
Tamam şimdi başka oyun. Bir de bunu oynayalım.
Bu nasıl bir şey? Bir dakika. Ha, bu oyunu ben biliyorum. Bir dakika. Aa, vurdu ya. Bir dakika.
Oğlum biz neye vuruyoruz ki?
Tam anlamadım. Hayır ya, çok sen hep vuruyorsun. Sen 3-1 öndesin. Bunu vurmaya çalışıyor. İlk sende, şimdi bende. Vurdum be.
Oo çok iyiydi.
Aynen. Sen yendin 3.
Ben yendim, çok güzel.
Tamam, ben bu oyuna 10 üzerinden 2 veriyorum. Bence daha oynamayalım. Benim seçtiğim bir tane olsun, tamam mı?
Ben bu oyuna var ya 10 üzerinden 7 veriyorum.
Ben hiç sevmedim. Ben açacağım. Dur dur, ben açacağım.
Şunu oynayak mı? Tamam.
Bakalım. Tank oyununu oynamıştık. Şu kedi oyununu onu ben biliyorum. Aa, bu yarış oyununu ben çok oynadım. Enes'i yeneceğimi ümit ediyorum. Ben maviyim. Hayır ama şuradan benim sert... <laughs> Ama ters elime geliyor kanka.
Benim de ters elime geliyor.
O zaman değiştirelim. Bu oyun benim şu an.
Oha lan çok iyidir ha.
Çok iyi oyun biliyorum.
Ben kırmızıyım.
Biliyorum da benim şey takılı kaldı. Ters elime geldi ya. Çok iyi oyun, ben de biliyorum. Bir de onun farklı mapleri var.
Bak ben
Beni beklesene, ben seni biraz bekledim.
sağım.
Biraz bekle lütfen, geriye dön.
Tamam bekliyorum ben.
Hayır, yarış çizgisinde bekleme kanka, o kadar da değil. Geriye dön ya. Bekle ben geleyim ama geç deyince bak bekle. Aha elim kaydı. Ya ama ne yapayım ben saymam. Bir daha başlıyoruz ama
Tamam bir daha oynayalım. Kanka bak hoparlörü elini koyma. Hoparlörü elini koyunca sesin çok geri geliyor.
bir dakika lan. Bir de telefonun yerini mi değiştirsek? Yok.
Tamam bekle, bu oyundan sonra değiştiririz. Bir el daha atarız.
Bir daha atmayak ya. Bu oyun çok saçma. Ben hiç sevmedim. Bekle bir tur ya.
Hani çok oynuyordun bunu.
Çok oynuyordum da senin telefon bana leş gibi.
Oğlum bak ben şu an sağım ama sol elimle oynuyorum. Sen de solaksın ama sağ elinle mi oynuyorsun?
Evet işte o kötü. Ben solla her şeyi solla yapıyorum ben.
Oha lan ben de sol elimle bayağı iyi oynuyorum ha.
Çirkefim. <laughs> Gel lan buraya. Ben drift atarım. Ben en köşede kaldım ya.
Alayım mı? Alayım mı?
Ben yöneteceğim. Git buradan. <laughs> Hiç sevmedim bu oyunu arkadaşlar.
Tamam. O zaman biz şöyle oynayacağız.
Ama ben kırmızı oldum. Tam bir ama böyle güzel işte. Hazır. Böyle gelsin bana arkadaş.
Ben de şu an sağ elimle oynuyorum.
Tamam işte sağ elin senin normal elin.
Oğlum sen nasıl daha hızlı oluyorsun lan?
Ben bu oyunu çok oynadım. Ama bir dakika.
Ben hiç oynamadım, şu an bayağı iyi oynuyorum ha.
Oyunu hiç sevmedim bu arada. Bekliyorum ben. Baga sokacağım. Seni öldüreceğim. Öl! Geber!
2. Sen bir kere geçtin değil mi?
Hayır, iki kere basacağım. Allah, Enes'i geçiyor. Enes'i geçiyorum. Hadi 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 takıldı.
Bir kere geçtin oğlum.
Hadi hadi hadi. Hayır! <laughs> Ben bu oyunu hiç sevmedim.
Es yani.
10 üzerinden 3 veriyorum. Bir dakika.
Lan biz hangisine tıkladık?
Yanlışlıkla bir girelim, ne olacak?
Şunu oynayalım şunu.
Aa yine aynısı ama bu değişik olan. Ben maviyim.
Ben kırmızıyım ya.
Buradan giriyoruz, şuradan çıkıyoruz.
Ama şimdi ne olacak?
Şuraya gideceğiz. Böyle değil mi?
Hiçbir şey anlamadım ben.
Bir dakika bu. He, şimdi buldum. Dur, benim mavi nerede? Bir dakika geleyim, sana göstereceğim ne olduğunu. Bak o Enes, dur dur bak şöyle. Bir çık önümden, bak buradan giriyorsun. Anladın mı? Bak oradan gir. Gir oradan. Girdik mi?
Girdik.
Yani buradan çıkmadık. Saçma ben bu.
Harbiden hiçbir şey anlamadım.
Buradan girince oradan niye çıkmıyor? Şimdi galiba şöyle ya. Ha oradan çık, girince oradan çık.
Bence bu oyunu biz ne yapabiliriz ki? Kapatabilir miyiz buradan bir yerden? Çok saçma bir oyun.
Evet. Amacı yok yani, amaçsız.
Ya da biz amacını anlamadık. Benim karakter ha burada.
Bir dakika. Bir şey olabilir, bir dakika.
Hiçbir şey. Aa, buldum. Kanka ver bir.
Biz parkur yapalım mı?
Bir ver. Şöyle bak. Sen geçtin bak. İzle, ben seninkini yöneteyim. Buradan geliyor ya senin adam.
Hı hı.
Şöyle geçeceksin. Bak bunun etrafından geçeceksin değil mi? Bak izle şimdi. Bunun etrafından geçeceksin.
Kanka.
Bak. Ama ben de iki tane yapayım.
Ha.
Bekle, hile. Hatta bu eli direkt sen bitir. Ben bu oyunu şimdi yeni anladık. Bir daha oynamayak. Çok hiç sevmedim.
Aynen.
Ama mantığını iyi anladım.
Hemen bu oyunu bitirelim, tamam mı? O zaman direkt videoyu sonlandıralım.
Aynen, sen bitir. Bir el daha atalım ya bir video. Yoksa tam bir tane daha atalım, bitirelim hadi.
Tamam.
Yine. Hatta ben hiç sevmedim bu oyunu.
Aynen.
Buna ben 3 veriyorum. Videoyu kapatalım bence.
Bence de. Bay bay arkadaşlar.